Merhaba arkadaşlar, ben Samet Up. Eyes'in üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi e, normal, zor oynamıştık. Şimdi sıra kabusta arkadaşlar. Ee, ben daha doğrusu arkadaşlar bu oyunun üçüncü bölümünü atmayı unutmuşum. Araya Poppy Playtime falan girince arkadaşlar e, unutmuşum. O yüzden şimdi atmaya e, zaman buldum. Yani şimdi aklıma geldi ve atayım dedim. Şöyle arkadaşlar kabustan hemen başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar elli abonede canlı yayın açmayı deneyeceğim telefondan eğer açılıyorsa. Canlı yayında da ee, bilmiyorum ama Minecraft oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da ne bileyim farklı oyunda oynayabiliriz, bilemiyorum artık. Tamam kardeşim, bana öğretme oyunu. Evet, al al şunları. Testere çıktı buradan. Abi otuz tane çok var ya. Anahtarı bulabilirsem anahtar işimizi çok görecek. Ama anahtarı bulamazsam o zaman işte sıkıntı arkadaşlar. Önemli olan anahtar şu anda, onu bulabilmem lazım. Kaç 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 kaç. Geldi lan buraya. Bu arada arkadaşlar e, P U B G videosunda e, mikrofon sorununu çözdüm demiştim galiba. Ama e, gene bozuldu o iş arkadaşlar. Çünkü annemin telefonu bozuldu. O yüzden arkadaşlar tekrar aynı şekilde idare edeceğiz artık. Onu da yaptırabilirsek bilemiyorum. Durup dururken telefon bozuldu arkadaşlar. Yani ben ondan video çekip de kendi sesimi yani kayıt alıyordum. E, o şekilde edit medit ayarlıyordum bir şeyler. Ama artık maalesef yok. Da bu şekilde idare ederiz ya. Oyunun sesini ben duymasam da olur herhalde. Neyse. Şuraya baktık mı? Tamam. Reis, e, üst kata gider misin? Ya da alt kata git. Aynen alt alt. Alt kata gidersen. Adamın dibisin sen ya. Koşmayı harcamayacağım arkadaşlar. Gelir melir. Koşma çünkü kabusta lazım. Burada bir şey yok. Şöyle devam. Aynen şuraya önce bir bakalım. Bakın bakın bakın. Bir şey yok mu? Kase dokuz tane var. Kesemediğim artık ne diyeyim. Torba gibi bir şey arkadaşlar. Da benim az kase alıştı. Kase diyorum ben. Ee, burada ne kadar var dayıcım? Burada da iki tane güzel. Allah razı olsun. Teşekkürler. Şurayı da açalım da. Buralarda yoktur herhalde. Tamam, yok. Üst katı iyicene kolaçan etmem lazım arkadaşlar. Ben şimdi ne taraftan? Buradan geldiydim herhalde. Dayıcım bir gider misin ya? Her dakika böyle buradasın ama olmuyor. Şöyle şuradan devam edelim arkadaşlar. Bir an geldi zannettim ha. Ee, nerelerde olabilir acaba ya? Şuraya bir bakınalım arkadaşlar. Önemli olan anahtar arkadaşlar. Anahtarı bulmamız gerek. Ama reis yani şey bile yok ki. Onun mı? Benim bekliyordu lan orada. Çıktığım gibi oradan fışkırdı resmen. Evet git. Şurada anahtar, hadi gözünü seveyim be. Reis sen bana ne der? Buraya buraya hadi bismillah.
Reis neden anahtarı vermiyorsun? Sorun ne? Tuvalet şuradaydı herhalde. Heh, aynen şuralarda bir bakalım. Bir tane de buradan. on altı tane oldu arkadaşlar. Lan oğlum bir yürü git artık be ya. Hadi senin burada bu katta işin yok yani. Hadi hadi. Şuraya geçelim arkadaşlar hemen. Bu kağıtlar ne? Tıbbi belge diyor. Bana tıbbi mi bir işime yaramayacak. Onunu satayım. Aga aşağıdan da on iki taneyi buluruz herhalde. Hani bir zahmet on iki tane de çıkıversin oradan artık. Ha şimdi olan yerlerde olmaz, o ayrı konu da. Dayıcım alt kata iner misin ya? Uğraştırma beni hadi. Gözünü seveyim hadi. Alt katta arkadaşlar. Gerçi bunun alt kata inmesi gerek yok. Şurayı acaba açsak nasıl olur? Anneni sikeyim. Tövbe tövbe, kusura bakmayın arkadaşlar. Ağzımdan kaçabiliyor bazen. Bu ne lan? Ne şişesi bu böyle? Şimdi bir şey diyerdim ama gerek yok. Şu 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 şu. Oğlum daha nasıl sıralamamız gerekiyor? Ananı satayım, hiç fark etmiyoruz. Geliyor ya. Titremeyi fark edemiyorum arkadaşlar. Bazen böyle. Neyse arkadaşlar biz en iyisi aşağıya inelim. Yoksa biz burada boku bokuna öleceğiz. En son olacak, bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Lan burada burada mal mıyım ben ya? Oğlum bu çıkıyor mu iniyor mu belli değil ya. Bak gitti şu anda. Bu, bu, bu. Bak çocuk, karı, koca. Ay sikeceğim ben anamı, canavar senin de ama ha. Amına kodum bir sal siktir git ya. Bak çocuk çocuk koca karı deneyelim bir de. Şöyle yapalım. Şöyle. Geldi yine ipnenin evladı, salmıyor gitti arkadaşlar. Salmadı yani bizi bir türlü. Ne var bizde de hayret bir şey yani. Buralara bak dedik herhalde. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Bak. Hadi gir. Ananı satayım bak var ya, tarif edilemez bir şeydi arkadaşlar yani. Bütün emeklerim çöp olacaktı. Hadi en alt kata at beni, gözünü seveyim. Adamsın. Bütün emeğim çöp olacaktı ya. Hadi be reis, on bir tanecik oyun veriver. Şu arkadaşlar koşma bir de olsun. Burada çünkü sıkıntı. Kabusta daha doğrusu sıkıntı. Çünkü normal yürüyerek böyle arkadaşlar yetişiyor bize. Bir de burada girecek hiçbir yer de yok. Bir tek burası var. O yüzden de sıkıntı yani. Koşma bu da bu koşma da çok uzun be ya. Keşke hileli indirebilsem. Geçici bir gün. Yok reis, gerek yok. Ama aslında alsak iyi olur ya arkadaşlar. Bir tane videoyla alsak mı ki ya? Alalım ya arkadaşlar, riske atmak istemiyorum. Ben hemen bir internet açayım. Evet arkadaşlar, koşmanın daha uzun süreli olanını aldım. Şimdi bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir üst kata gitsin bakayım. Ondan sonracıma eseceğiz. Tamam, üst katta bu. Yürü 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 yürü. Şunu alırız sonra. Lan yürü. Buna kodumun karakteri. Hadi kardeşim. sekiz tanecik kaldı. Açılmıyor çünkü anahtarımız yok. yedi, altı, tamam o da beş, dört.
Ne taraftan geliyor bu orospunun çocuğu? Tövbe tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne reis, bu bir kerelik miydi? Ben boşuna bitirdim lan o videoyu. Oros tövbe tövbe. Sövmeden duramayacağım arkadaşlar. İpne yavşak şey ya. Hani vermeyeceksin bana çok, neden yani? Son iki tanecik. Hadi koduğumun oyunu hadi be. Nalet çok hızlı geliyor arkadaşlar. Ayar oldum ben buna, çok harbiden hızlı geliyor yani. Hadi bir üst kata gidiver be, hadi be. Ya ne var bu orta katta, ne var reis, ne var ya? Sen ne buluyorsun bu orta katta, ben anlamıyorum. Yine buraya gelme bak. Tam üst katta arkadaşlar. Elimi biraz çabuk tutmam lazım. Şuraya bir bakalım. Buralara baktık zaten ya. Neden aynı yerde zaman kaybediyoruz? Ananın amını deleyim. Cık. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum ya. Vallahi bak bıktım ha. Yemin ediyorum bıktım. Harbiden bıktım. Ben bu oyunu daha kaç kere oynayacağım? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz daha bir kere oynadım. Ben bu oyunu dün gece arkadaşlar belki dört beş kere videosunu çekmeye uğraştım. Ne bileyim sesim olmadı, bilmem ne oldu arkadaşlar. Videoyu atamadım. Yani düzenleyemedim, çekemedim videoyu. O yüzden gına getirdi yani bu oyun artık bana. Şu oyunu bir, şu bölümünü bitirsem de artık bir yani kurtulsam demek istiyorum artık. Şuraya gir. Çok çok çıksa testere de yok. Al anasını satayım. Burada bir bok yok. Gir çabuk buraya. Al şunları. İki tane çıksa şuradan. Bir tane çıktı. Ne yapayım ben bir tane? Bak yukarıdan. Yukarıdan kaç tane çıksa. Biz de önce o zaman bu sefer alt kata ineceğiz arkadaşlar. Mecburen. Alt katta bir şansımızı deneyeceğiz. Az önce ilk üst kata çıktıydık. Şimdi alt kata inelim bari. Koşmamızı bir dolduralım arkadaşlar. Belli olmaz. İpne yani harbiden de hiç belli olmaz. Bak şu anda bak on tane bulsam. Bak tam on tane bulsam. Tahminimce yukarıdan da bir on tane daha bulurum. Yani mükemmel bir şekilde bitiririz diye tahmin ediyorum. İnşallah da öyle olur. Kardeşim şuralarda gezin. Bu saniyede de artık mecbur dolacak koşmamız. Dolmazsa artık Allah selamet. Ay al şu siktiğimin gözünü. Haydi. Sen ne taraftan geleceksin bakalım. Tamam. Gene yakalanacağım amına kodumu. Gene yakalanacağım siktiğimin şeyini. Allahu Ekber. Cık, tövbe tövbe. Ananı güleyim ben senin orospu çocuğu. Amını avradınız. Arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Son kez deniyorum bu arada. Olursa olur, olmazsa ebesini sikerim ben böyle oyunu. Sabaha kadar seninle mi uğraşacağım ben ya? Haydi haydi haydi, biraz hızlı yürüse ne güzel olacak ya. Böyle ne canavardan kaçabiliyoruz ne de bir şey. Anahtar hiçbir yerden çıkmıyor ki. Anahtar çıksa yine işimiz kolaylaşacak. Ver şu gözü. Al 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 al.
Neredesin? Alt kata geliyor. En alt kata gitti şu anda. Soldan gideceğim arkadaşlar bu sefer. Belki de sağ taraf uğursuz. Şuraları gezelim. Ya nasıl klozetin içinde yok ya? Bak klozetin içinde falan olmasın, sıkıntı yok. Ama bana anahtarı ver, anahtarı. Bana lazım olan şey anahtar kardeş. Ya hayır, açma şu şarkıyı. Başka. Haydi reis git işine artık. Yok kardeş, biz bu anahtarı bulamayacağız ya. Harbiden kaçıncı oynuyorum yani bir tane anahtar çıkmadı ya. Akşamdan beri arkadaşlar yedi sekiz kere oynamışımdır. Ananı sikeyim, var bir çıktı lan. Biz mi açmıyorduk oraya anasını satayım? Bak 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 bak. Ölmeyeceğim. Ananı sikeyim. Ay var ya arkadaşlar. En çok panik olduğum anda. Harbi diyorum arkadaşlar. Panik etti beni çok ipne ya. Şöyle şuradan gidersek oraya kadar. Görünmeden, yakalanmadan anneannenin ellerinden öpeyim. Yürü yürü yürü, tamam, sıkıntı yok. Buradan sonrasını yaparım herhalde yani. Şimdi birazcık arkadaşlar şansa ve şansa ihtiyacım var yani. Başka bir şeye gerek yok. Oh dayıcım, net ben bitirdim. E başka bir şey var mı burada? Yok. Haydi şimdi buradan ışınlanabiliriz. Yallah. Bir alt kata ışınlasaydım bari be, gözünü sevdiğim. Arkadaşlar bir burada bir şıngırdak olsun, ondan sonra gözü kullanacağım. Üst kata mı gidiyorsun? Evet. Helal olsun lan sana. Haydi haydi haydi, hızlı biraz. Reis ama sen çok yavaşsın ya. Aa, kapanıyormuş burası. İki tane mi vardı lan burada? İki tane, iki tane. Bak buraya girebiliyorsan, buraya giremiyorsa var ya. İşte onu bilmiyorum, giriyor mu giremiyor mu. İnşallah gire. Aa vallahi giremiyor. Anasının dini. Ben bunu harbiden yeni öğreniyorum ya. Ben bu kapı açılık kanıyor, ka- e, kalıyor. Cık, sikeceğim şimdi. Kalıyor zannediyordum arkadaşlar. yirmi iki, yirmi üç. Tamam girdim. Hadi lan git işine. Buradan e, buradan sana ekmek yok reis, hadi. Bay bay. Bak işine, bak işine. Yok sana buradan ekmek. Aldıysan yarağımı. Haydi şimdi uza buradan. Ananın amını sikeyim. Beni takip ediyor amına koyayım ya. Hep çıktığımda damlıyor anasını satayım. Lütfen be abi. Bitireyim be abi. Haydi be abi, senden iyilik istiyorum. İki tane. Çabuk hızlı. Hızlı. Oh be. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki taneyi de buluruz inşallah. Hayırlısıyla buluruz arkadaşlar bence. Tamam üst kata gidiyor arkadaşlar. Burada bir şey yok. Dur burayı siktir et. İki tane mi bir tane mi ne görmüştüm. Burada yok, tamam. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ama ne yapıştırıyor ama ha. Adam da bayağı hızlı gidiyor yani. Son bir reis. Aga son bir tane lan. Oyun yapma be be. Bir taneyi de veriver be. yirmi dokuz otuz nere? Tamam kardeşim dur dur dur. O da arkadaşlar üst katta. Umarım oradadır.
Başka yer zannetmiyorum yani. Yapıştır kardeşim, benim şu anda orta kata çıkmam lazım yakalanmadan. Önce bir gidelim arkadaşlar, biz şurayı bir pusalım. Onunu satayım, buradaymış lan. Kardeş bak işine bak, ben bundan bu şey bundan sonra benden sana hayır yok bak. Benim bak bu sefer çıkışı bulup çıkışı gidip de buradan sekter olup gitmem lazım. Sana öyle söyleyeyim yani. Bilmem anlatabiliyor muyum yani. Haydi süre ama sen de çok uzunsun. Bir dakika nedir ya, otuz saniye yapsan mükemmel olurdu. Bence o zaman on numara olurdu yani, otuz saniye iyidir. Ne çok ne az, çok az. Ne çok fazla ne çok az. Tam ayarında yani. Buraya mı geliyor ipne gene ya? Reis seni üst kata e, rica edecektim ama. Zahmet olmazsa. Tamam kardeşim, üst kata yallah. Ben şuradan yallah çıkışı bul ve evet kardeşim. Arkadaşlar e, boynumuzun borcuyla buradan da çıktık arkadaşlar. E, bitirdik arkadaşlar sonunda yani. Üçüncü, üçüncü herhalde denedim. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Üçüncü bölümünde burada final bölümü oldu. Ee, bir sonraki oyun hangi oyun olsun arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like atıp da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.